Sözü size bırakıyorum. Sahneyi de size bırakıyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ben de mümkün olunca zamana uymaya çalışacağım. Aslında yani sabahtan beri konuştuğumuz konuların hepsinin içinde teknoloji, dijital dönüşüm e, var. E, artık teknolojinin bize sunduğu, özellikle bu pandemi döneminde sunduğu faydaları anlatmanın bir anlamı yok. Biraz önce İdil Hanım da bahsetti. Yani teknolojiye yatırım, yatırım yapan şirketlerin bu dönemde ne kadar fark yarattıklarını hepimiz e, bir şekilde canlı tanığı olduk. Ben şunu söyleyeyim. Yani e, Derek Thompson'ın çok güzel bir sözü var. Diyor ki teknoloji eski işlerimize yeni e, araç e, için yeni araçlar sunar diyor. Bugün baktığımız zaman teknoloji e, geldiğimiz nokta dün yapamadığımız bir, bir sürü e, konuda başaramadığımız bir sürü sor, soruna çözüm aramamızda, aramamızda en büyük araçlardan bir tanesi. Biz bugün teknoloji vasıtasıyla dijital dönüşümü e, tasarlıyoruz. Dijital dönüşümle birlikte en çok da müşteri deneyim, deneyimi, e, deneyime odaklanıyoruz. E, deneyimi, deneyim dediğimiz zaman da aslında e, işin içine en çok da hani doğrudan insana temas eden bir şey. E, insanı anlamak birinci e, konumuz oluyor. E, insanı anlamak tabii kolay bir süreç değil. Bugün dijitalleşmeyle birlikte biz tabii ki birçok kanaldan, bir sürü yerden datalar topluyoruz. Dataları e, işleyerek, özellikle yapay zeka teknolojileriyle işleyerek müşteriyi anlama, e, insanı anlama konusunda bir sürü e, çaba sarf ediyoruz. Her gün de üzerine katarak devam ediyoruz. Bugünün temel sorunlarından biri e, insanı anlamak, insanla e, etkileşim anlamında doğru bağlar kurmak, duygusal bağlar, bağlar kurmak, müşteri sadakatini dolayısıyla sürdürülebilir uzun süreli iş modellerini nasıl inşa edebiliriz? Temel olarak bunu konuşuyoruz. Ben bugün e, bu kapsamda yapay zeka destekli mikro deneyim <clears throat> odaklı e, dönüşüm stratejilerinden bahsedeceğim. Mikro deneyim e, yeni kavramlardan bir tanesi. Tabii bazı, bazı uygulamaları olmakla birlikte özellikle dijitalleşmeyi ve bir üst aşamaya geçmiş şirketlerde e, belli uygulamalar olmakla birlikte önümüzdeki yıllarda çokça konuşacağımız, sıkça vurgulayacağımız e, kavramlardan bir tanesi. <clears throat> E, dijital dönüşüm dediğimiz zaman e, aslında hani e, çok kısa olarak dijital dönüşüm stratejisine değinmek isterim. Yani dijital dönüşüm stratejisi temel olarak bizim e, dijitalleşen dünyada yeni iş modelini, e, şirketimizi, işimizi, iş yapış tarzımızı, insan kaynağımızı, kültürümüzü nasıl adapte ederiz? Yeni sürece nasıl e, e, adapte ederek iş sürekliliğini sağlayabilirizin bir yol, yol haritası. Birçok bileşeni var dijital e, stratejinin. Ben burada daha çok <clears throat> önemsediğim ve en çok da ihmal edildiğini düşündüğüm değer kavramını e, açarak, e, anlatarak e, konuşmama başlamak istiyorum. Değer kavramı aslında hani şirketin e, müşterileriyle, çalışanlarıyla olan e, neden varız e, ve biz insanların hayatında nasıl bir fark yaratıyoruz? Ürünlerimiz, hizmetlerimiz insanlar için ne anlama geliyor? E, bunu anlatan bir kavram. Biliyorsunuz Simon Sinek'in çok önemli konuşmalarından da var. Yani why kavramını, neden varoluş kavramını açıklayan e, bir kavram, e, değer, değer kavramı. E, böyle baktığımız zaman değer hani ürün ve hizmetlerle sunduğumuz fonksiyonel faydanın da ötesinde müşterinin hayatında yarattığımız kolaylık, e, ona, ona verdiğimiz önem, kurduğumuz duygusal e, bağı e, ve hikayeyi de tanımlayan bir kavram. Ben dijital, e, değer kavramına böyle baktığımız zaman aslında hani e, dijital dönüşüm, e, dijital dönüşüm ekseninde de bizim odaklandığımız müşteri deneyimi, <clears throat> deneyimi tarafı, e, doğrudan deneyimin kendisi, etkileşimin tarafının odağında insan var. İnsanı anlamaktan, e, insanın ihtiyaçlarını net belirlemekten, e, onun ihtiyaçlarına öz, özgü e, hizmetlerimizi, proseslerimizi özelleştirme kavramından bahsediyoruz. Dolayısıyla işin özünde e, bir insan kavramı var. Dijitalleşme kavramına hani baktığımız zaman başarılı örnekleri görüyoruz. Bugün bir sürü başarılı dijitalleşme örneği var. E, yapılanları hani biz bugüne kadar teknolojinin de e, imkanlarıyla gün, düne göre e, markalar işlerinin hangi noktalara getirdiğine bakarsak şöyle bir e, resim sunabiliriz. E, yani biz e, bütün kurumlar bir dijital strateji belirlediler. O strateji ekseninde müşteri e, yaşam döngülerini esas, esas alarak müşteri yolculuklarını tanımladılar. Sonra omnichannel dediğimiz kavramla biz bütün müşterilerin kanallar arası iletişimini kesintisiz ve e, izlenebilir hale getirdik. Bir datalarla, teknolojinin ilerlemesiyle birlikte bu deneyimi, omnichannel deneyiminin üzerine biz deneyimi inşa ettik ve deneyimden o da bize yetmedi. Kişiselleştirilmiş deneyimleri inşa etmeye başladık. E, bunun temelinde tabii ki teknolojinin sunduğu nimetlerden biri, en önemlisi de yapay zekanın çok ciddi bir e, katkısı var burada. Kişiselleştirilmiş deneyimle birlikte biz kişiye uygun ürün ve hizmetlerimizi sunmaya başladık. Deneyimi kişiselleştirdik. Doğru zaman, doğru mekan, doğru kanal stratejilerini de e, belirleyerek müşteriye hizmeti sunduk. Aslında buraya kadar bahsettiğim noktada yani dikkat ederseniz hep teknoloji var. Teknolojinin proseslerle, e, proseslerin dijitalleştirilmesi, müşteriye dokunan nok- noktaların e, teknolojiyle birleştirilerek datanın elde edilmesi ve dijital sürece geçiş var. E, dijital e, ekonominin öngördüğü belli noktalara gelmesi var. Ama burada eksik olan bir şey var. O eksik olan bir şey de aslında dijitalleşmeyle birlikte bizim hani değerin altında ifade ettiğimiz, e, biz müşterimize nasıl bir değer sunuyoruz? Çalışanlarımıza, iş ortaklarımıza varoluş amacımız nedir? E, bunun eksik kaldığını <clears throat> düşünüyorum. Müşteriyle bağ oluşturma, e, duygusal bir bağ inşa etme, uzun süreli, sürdürülebilir e, marka elçileri yaratmanın biraz daha e, arka planda kalma, kaldığını düşünüyorum. İşte hani mikro deneyim dediğimiz kavram aslında tam da bu noktada e, önemli olan ve gündeme gelen e, bir konu. Mikro deneyim özel olarak aslında genel olarak bir tanımını yapmak istersem şunu içeriyor mikro deneyim. Müşteri yolculuğunun <clears throat> anlarında, ana, yolculuğunda belli anlara odaklanan, ona sunduğumuz küçük jestleri içeren, müşteri açısından anlamlı, değer üreten e, deneyimi ifade ediyor. Bu deneyimin şöyle bir özelliği var. Bu deneyimin sonunda müşteride oluşan duygusal bağla birlikte oluşan bir hikaye var. E, bu etkileşimin sonunda müşteri bir hikaye oluşur ve müşteri o hikayeyi, yani genel herkesin aldığı e, ürün ve hizmetlerinizi, dijital etkileşimlerinizden aldığı sonuçların aksine ona yaşattığınız özel, kişiye özel bu duyguyu anlattığı bir hikaye oluşur. E, dolayısıyla işin hikaye tarafına dönüşmesi son derece kıymetli. E, dediğim gibi <clears throat> e, mikro deneyimin kişiye özel olması ve hikayeye dönüşmesi son derece kıymetli. E, mikro deneyim dolayısıyla e, hikayeye dönüşmesi, <clears throat> bir bağ oluşturması, duygusal e, bir e, bütünlük içermesi bizim açımızdan değer kavramında, değer kavramının ve müşteri kavramının, özellikle de insanın merkeze oturulması, oturtulmasının ne kadar önemli olduğunu gösteren bileşenlerden e, bir tanesi. Temel olarak bizim varoluş sürecimizin, yani e, var olma, markanın var olma sebebinin e, etkileşimlere aktarılması, müşteri gözünde de bunun hissettirilmesi, o bağın inşa inşa edilmesi anlamına geliyor e, dijital <clears throat> e, mikro deneyim. Birkaç örnek vermek isterim. Hani yüz yüze kanallarda e, mikro deneyim biraz daha farklı olabilir. Yüz yüze kanallarda bizim marka elçilerimiz genelde <clears throat> e, çalışanlarımız ya da iş ortaklarımız oluyor. E, buradaki e, zamanda efektif anlama, kullanmak açısından e, bir örnek vereyim. Ben yıllar önce e, yüz yüze etkinliklerin olduğu bir dönemde yurt dışına gittiğimde e, takım elbisemi çıkardım. <clears throat> E, iki saat sonra otele yerleştim. Takım elbisemi çıkardım. E, iki saat sonra toplantı var. Baktım düğmesi kırık. Yani e, benim o toplantı benim için son derece kritik. Takım elbisemle gitmem gerekiyor. Aklıma şey geldi. Acaba bu mağazanın bu şehirde, e, markanın bu şehirde bir mağazası var mı diye aradığımda bir tane mağazasını buldum. Aradım. Sorunu anlattım. E, seri numarasını söyledim e, ceketin cebinden. Evet, bizde düğme var dediler. Yani beni tatmin eden konu düğmeni, düğmeyi bulmuş olmam. İki saat var. Sonra düğmeyi diker toplantıya giderim diye düşünürken e, otelinizi söyleyin, biz size e, düğmeyi getirelim diye. Yani benim talep etmediğim, talebin ötesinde olan, e, beklentimin ötesinde olan bir karşılık. Aslında bu <clears throat> hani e, bir hikayeye dönüşmesi tarafı şöyle. Bugün bu toplantıda ben bu hikayeyi anlatıyorum. Hani bağ kurmanın, e, müşteriye bir duygu yaratmanın, bir problemi çözmenin ne kadar etkin olduğunu anlatan e, bir konu. Bu markanın ismini vermekten de bir sakınca görmüyorum. E, Massimo Dutti. Dijital tarafta da mikro deneyimi aslında tasarlamak teknolojinin geldiği nokta itibariyle dedik. Yani dün, yap- dün yapamadığımızı bugün yapabilir noktaya geldik. Bir sürü dönüşümde bir sürü başarılı hikayeler yazdık. E, ben buradaki e, örnek vermek isterim. Bir, bir tanesi sabah Hakan Bey bahsetti. altmış beş yaş artık dijital bankacılık kullanıyor. E, biliyorsunuz bayramlarda altmış beş yaş geldiğinde yapılan işlemlerin çoğu hani torunlarına bir şekilde bayram harçlığı göndermekten tutun, e, uzakta eğitim gören çocuklara bir şekilde e, öğrenimle ilgili harçlık gönderme e, oluşuyor bu transferler. Onlara o an itibariyle yapılacak, evet biliyoruz bayram ve biz senden bu anda komisyon almıyoruz. Anlık olarak sadece o deneyimin parçası olarak yaşatılması aslında mikro deneyimin güzel örneklerinden bir tanesi. Son olarak bizim yaptığımız işlerde, işle ilgili bir örnek vermek isterim. Kanada'da yaptığımız bir proje. Projenin adı Fizz. Fizz tamamen yüzde yüz dijital, e, çağrı merkezi olmayan, bayi kanalı ya da bir e, shop olmayan bir iş modeli. Tamamen e, markanın tanımladığı değerler üzerinden inşa edilen e, bir sanal operatör. Ve bu pandemi sürecinde de rekor artışlar sağladı. E, Fizz ne sağlıyor? Sanal operatör ne sağlıyor? E, sizin mesela ekosistemde, network'ünüzde en çok konuştuğunuz arkadaşlarınızdan bir tanesinin datasının bittiğini fark ettiğiniz zaman anında ona data transfer edebiliyorsunuz. E, bu o community ekosisteminde, community yapısında kendi network'ünüzde sizi e, yardımsever bir paylaşımcı biri yapıyor. <clears throat> Aynı şekilde baktığınız zaman o community içinde biri ürün ve servislerle ilgili bir sorun mu yaşıyor, bir problem mi var? Siz hızlı bir şekilde platform, e, bizim sunduğumuz dijital platform üzerinden, e, chatbot üzerinden iletişime geçiyorsunuz, sorunu çözüyorsunuz. Sorunu çözdüğünüz zaman bu sizi e, yardımsever noktasına getiriyor. <clears throat> Aynı şekilde buradan biriktirdiğiniz her etkileşimden biriktirdiğiniz puanlarla e, birlikte sizin o community içindeki avatarınız değişiyor, rütbeniz yükseliyor. Buradan kullandığınız puanları istediğiniz kullanabiliyorsunuz. Bu puanları kullanırken e, yardım kurumlarına bağış yapabiliyorsunuz. Ya da Starbucks'ta e, tanımadığınız birine kahve ısmarlayabiliyorsunuz. Yani paylaşım, e, yardımseverlik ekseninde büyüyen, tamamen değer odaklı e, bir deneyim söz konusu. Bu deneyimde Fizz'in bütün müşterileriyle olan etkileşimi bu değer kavramı üzerinden gerçekleşiyor. Süresinde de rekor kıran bir e, durum sonucu. Bunun hepsinin altında, bu senaryoların hepsinin altında yani bir yapay zeka kişiyi tanımanın ötesinde kişinin davranışlarını, sevdiği alışkanlıkları tanımlama, onlara göre önermeler yer alıyor. Yapay zekanın geldiği, teknolojinin geldiği nokta bugün itibariyle e, mikro deneyimi tasarlama, <clears throat> tasarlamak için e, bize imkanlar sunuyor. E, süreme bakıyorum, çok da uzatmak istemiyorum. Özellikle şunu söylemek isterim. E, dijital dönüşüm stratejilerinden bahsediyoruz, dönüşümlerden bahsediyoruz. E, ama insanı ve değer kavramını merkeze almayan dönüşümlerin ve odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. Dijitalleşme, önümüzdeki yıllarda en çok konuşacağımız konuların başında mikro deneyim geliyor. Mikro deneyim e, markaların müşterileriyle uzun süreli e, bağlar kurmasını, dijital bağlar inşa etme, köprüler inşa etmesinin de en büyük araçlarından e, biri. E, burada kapatayım. E, teşekkür ederim.